Şimdi gelmiyor.
Evet, şimdi Eminem'le annemden çekim almak için geldim. Evet Eminem, anlat bakalım neler yaptın.
Sen konuştun mu? Sen ne yaptın bugün, ne ettin?
Evet. Ben bugün Emine çok yoruldum, çok koşturdum. Esnafa koşturdum en çok. O yüzden de yorgunum.
Benim de işim gitmedi.
Tek başınayım, o yüzden daha da yorgunum.
Sağlık ocağına gittim ilaç yazdırmaya. İlaç şey oldu. E, doktor gidermiş, çıkarmış.
Hangisi?
Oradaki sekreterler de...
Geç kaldın. O saatte gidiliyor mu Emine?
He.
Onlar erken gidiyor onlar.
Annem ya kalabalık da biliyor musun?
Siz ne bu saatte mi aklınıza geliyor?
Ben de
Kalabalık diye alakası yok Emine. Burası erken kapanıyor. Siz hala yolunu anlayamadınız mı buranın kaçta kapandığını?
Aldı aldı geldi bir tane.
ondan sonracığıma bir tane aldım.
Ödünç almıştır.
Bana dedi ki yazdır dedi, üç tane daha vereceğim dedi.
Üç tane vereceğim.
Ben de öyle gene yazdırdım.
Tansiyona.
Unutmayın. Yarın ilk işin yazdırmak olsun.
Yazdıracağım yarın. He, sabahın köründe.
Onu ilacın günü geçerse bir daha sizin aklınız şöyle düşünüyor onu.
Vermezler. Evet. Ben de ne yapayım bugün?
El adama vermiyor ilacı bir daha.
Bugün işte evdeydim.
Ödünç parasını da alır üstüne çünkü.
Evdeydim. Çocuğu okuldan aldım işte. Geliyorum. Tempoluyum işte. Ne yapayım?
Emine evde tempolu oturuyor.
Evet.
Ne yapsın?
<laughs>
Emine evde tempolu tempolu. Benim kadar tempon olsa dünyayı vazgeçersin Emine. Ha şimdi o kadar yorgunum ki her yerden vazgeçiyorum. Koşturma, koşturma, koşturma.
Ne yapayım işte, ne yapayım?
Başka bir şey yok.
Bir de güneş de çoğdu.
Evdeyim.
Güneş güneş yok.
Bugün de güneş vardı biraz.
Güneş adamı yakmıyor.
Vardı.
Yok be, güneş ne ki, o bana ne yapar?
Ondan sonra serinlemeye başladı dışarısı. Soğuk olmaya başladı.
Güneş nerede o? Eski güneşler yok artık. İyi oldu.
İyi mi oldu?
Emine sen bize şarkı söyle Emine.
<laughs> Sen, ben şarkı söyleyeyim, boş ver.
Evet, sen onu bunu boş ver.
Ş- e, ne söylesem? Şey söyleyeyim, dur bakalım.
Eminem düşünüyor şu anda.
Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzüldü. İnanmadım, yıkıldım. Senin miydi bu dün? Hıçkırdım, ağladım.
Neyse boş ver Emine, boş ver.
Bacaklarım çözüldü. Yoksa sen değil miydin? Uğruna öldüm. Aklımdan geçti birden sihirli bakışlarım. Tamamlıyordun bizi. Çok mutluyduk ikimiz. En büyük desteğimdi sihirli bakışlarım. Her zaman yanımdaydın. Ayrıldık ikimiz. Her zaman yanımdaydın. Ayrıldık ikimiz. Başka söyleyeyim mi?
Tabii Emine, bir tane de oku.
Tabii. Ee,
Hadi Emine, onlara ben de okuyacağım bir şarkı.
bir şarkı söyleyeyim. Ee, Duvardaki resminle avunurdu gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutulduk, nerede sözlerin? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Soruyorum seni uçan kuşlara. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Soruyorum seni bütün kuşlara. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Bu dünyada en mutlu beni sen ettin. Mutluluk ikimizin diye beklettin. Ağlamaklı bir gündü beni terk ettin. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Soruyorum seni bu uçan kuşlara. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Soruyorum seni bütün kuşlara. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. İnşallah şarkımı beğendiniz. Size şarkılar söylüyorum ama yorumlarınızı okuyorum ama beğendiniz mi bilmiyorum. Ben daha fazla şarkı bilmediğim için hep onları söylüyorum. Aynı şarkıları söylüyorum. Olsun yani. Önemli olan inşallah beğeniyordursunuz.
Beğeniyorlar, beğeniyorlar Emine.
Bizde kalın, kanalımızda kalın. Her zaman bizi izlemeye devam edin. Size isteklerinizi de bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınızda istek isteyebilirsiniz, söyleyebilirim size. Yani ne istediğiniz şarkıyı. Ama bilmediğim şarkıları da tabii söyleyemem. Bildiğim şarkılardan size yine e, biraz söylerim yani. Çok sağ olun, bizde kalın. Hoşça kalın. Güle güle gidin. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, bir de benden istek istenilmişti. İlkbahara bekle beni demiştin diyerek. Okuyayım. Naizane inşallah beğenirsiniz. Biraz yorgunum, kusura bakmayın. Aynı şekilde çıkmaya da bilir yani. İlkbahara bekle beni demiştin.
Geçmiyor da kış baharı bulmuyor. Düşlerin mi yoksa sen mi değiştin? Ayrılıktan aşka sıra gelmiyor. Düşlerin mi yoksa sen mi değiştin? Ayrılıktan aşka sıra gelmiyor. Okyanus mu iki şehrin arası? Kaç saatlik yol ki şunun şurası? Ah, o verdiğin ümitlerin süresi her nedense bitmek nedir bilmiyor. Okyanus mu iki şehrin arası? Kaç saatlik yol ki şunun şurası? Ah, o verdiğin ümitlerin süresi her nedense bitmek nedir bilmiyor. Gün kavuştu ilkin diye vakit dar. Bir öpüşten, dokunuştan ne çıkar? Güzelliğin aşkın kadar aşikar. Mazeretin bu gerçeği silmiyor.
İşitmeye gidelim acık.
Güzelliğin aşkın kadar aşikar. Mazeretin bu gerçeği silmiyor. Okyanus mu iki şehrin arası? Kaç saatlik yol ki şunun şurası? O verdiğin ümitlerin süresi Her nedense bitmek nedir bilmiyor. Okyanus mu iki şehrin arası? Kaç saatlik yol ki şunun şurası? Ah, o verdiğin ümitlerin süresi her nedense bitmek nedir bilmiyor. İnşallah beğendiniz. Biraz yorgunum. Kusura bakmayın, sesime de yansıyor. Kendim de her şekilde. İnşallah. Çünkü oradaki tabii yorumda e, mikrofon var. Ayrıyeten yine müzik giriyor araya. Daha bir farklılaşıyorsunuz. Şu anda dediğim gibi bir de yorgunluk da var. İnşallah beğenirsin. İsteğime, isteyenim için diyorum. Bu şarkıyı benden istemişti. Hatta iki kere istedi. İnşallah beğenir. Evet arkadaşlar, bugün de işte bitirdim çok şükür ama tabii tam eve gitme zamanım gelmedi. Çünkü eşimin az işi var. Saat beşe beş var şu anda daha. Ee, herhalde gidişim altıyı bulur gibi geliyor bana. Dedim ki en azından vlogumu çekeyim de bari. Evde de gönderi veririm saatine. Allah razı olsun, siz elinizden geleni yapıyorsunuz zaten benim için. Videolarınızı, işte yorumlarınızı, aboneliğinizle, beğeninizle yanımda oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Her zaman diyorum. Yine desteğinizi esirgemezseniz mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Annemi de alacağım ama şimdi tabii bundan öncesine katacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Anacığım yatıyordu yine. Tabii biz çekim yapıyoruz. Yatar mı yavrum benim? Kalktı hemen. Beni de çek dedi. Kolonyalara sürmüş ne güzel kokulu kokulu.
Yani. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hatta bir demiş ki teyzem demiş eşinle gez diyordun ya, nerede onu söylemedin de. <laughs> Aynen eşinizle gezin diyor ya anacığım.
He. Tabii tabii, eşinizle gezin. Eş, eşsiz gezmeyin.
Tek gezmeyin canım.
Bunları tek bırakıp da şey yapmasın.
Arada da gezsinler yine. Arada gezebilirler.
Ama siz bilirsiniz de ortalık, ortalık karışık.
Ya demek istiyor ki hep kendi haline bırakmayın, siz de gezin diyor. <laughs> Karışık, evet, haklısın.
Karışık. Onun için beyizine gezin, beyizden de gidin gelin. O tabii işe giderse siz çocuğunuzu gezdirin.
Ee, işte öyle şey edin, şeylik yapmayın. Ha bugün yarın tabii okul açıldı. Bugün yarın da kar yağar. Bir yere götüremezsiniz. İnşallah Allah büyük yağmaz. Yağar gökten.
Daha erken yavrum, çok çok erken. Allah bilir de daha yani Eylül ayındayız. Ekim, Kasım, Aralık, Aralık aylarında tabii her şey olabilir.
Ta he ta. Tabii yağar o zaman Allah bilir işini.
Allah bilir.
E, siz, siz nasılsınız? Biz sizi çok seviyoruz. Siz nasılsınız? Siz de bizim şeylerden ayrılmayın.
İzliyorlar. Allah razı olsun, izliyorlar.
Ah, ah, bizim
Kanaldan ayrılmayın diyor, evet.
kanaldan ayrılmayın. Biz kanaldayız her zaman için.
Ablam gelecekti ama bugün işleri varmış. Bugün gelmeyeyim dedi.
Ne iş var?
Evde işlerim var dedi. Biraz fazlaymış herhalde. Yorulmuş açıkçası.
Ha. İşte ben de onun için size söylüyorum. Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin cümlemize.
Çoluğunuzu çocuğunuzu Allah size bağışlasın. Ayaklarına taş dokundurmasın Allah.
Amin.
Ölenlere rahmet olsun. Dünyada kalanlara da Allah şifa versin, kalksınlar yukarı.
Amin.
Yine olmuş, çok olmuş. Allah göstermesin. O kadar söylediler ki anam.
Depremi mi diyorsun? Emine nerelerde olmuş? Ben bakmadım da.
Dışarı memlekette.
Ben bakmadım ki.
Allah korusun anne. Allah'ım korusun.
Annem izlemiş.
Ya anam, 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 anam.
Allah felaketlerden korusun. Allah'ım herkesi korusun yavrum.
Adamın şeylerini söylediler.
Yapacak bir şey yok.
Kaç tane öldüğünü anam, ben de korktum.
Yabancı memleket, evet biliyorum anne.
He he he.
Tamam. Ben de yeni Allah'ım Allah'ım korusun. Her yerde acı bizim acı.
Amin. Amin.
Herkesin, onlar da can çünkü.
Bunlar da Allah yarattı bunları da.
Sonuçta onlar da can yani.
Allah göstermesin Cenab-ı Allah'ım.
İlla ki Allah göstermesin.
Allah'ım sellerin içindeler. Sel ne biçim biliyor musun? Havaya değiyor sel.
Allah korusun.
Arabalar ayrı gidiyor, adamlar ayrı gidiyor. Allah'ım sen koru ya Rabbi. Bizi de cemi cümlemizde Allah'ım.
Amin yavrum, amin.
Allah'ım ya Rabbi korkutma bize. Allah'ım.
Neyse veda edelim anne.
Allah. Kollardı.
Yok, şeyden konuşabilirsin yavrum, istediğin güne konuşmak istersen konuş.
Gördüm ben. Biz, biz, biz sizi çok seviyoruz. İnşallah siz de bizi çok seversiniz. Bizim kanaldan ayrılmayın. Biz ayrılmıyoruz. Allah size can sağlığı, gönül hoşu, beden zengini versin.
Amin.
Hepsine, hepimize, hepsine.
Amin.
Cemi cümlemize de, bize de, size de. Allah iyi günlerle karşılaştırsın. Bu günlere Allah aratmasın Cenab-ı Allah'ım.
Amin cümlemiz yavrum, amin.
Çok, çok burada çok çok pahalılık var ama siz orada da var mı?
Her yer aynı yavrum, her yer aynı, her yer.
Öyledir, öyledir, öyledir.
Yavrum.
Anam, anam, anam pazara çıktın diye üç yüz beş yüz lira çıkamıyorsun, gelemiyorsun. Aldığın da bir lokma bir şey. Çok ne oldu bu dünyaya ben bilmiyorum. Besbelli dedim gıttık verecekler dedim. Tövbeler olsun.
Allah korusun, Allah korusun.
Allah korusun Cenab-ı Allah'ım korusun. Allah acına terbiye etmesin.
Amin kimseyi.
Cenab-ı Allah'ım.
Allah sizi de başımızdan eksik etmesin.
Annem sizlerle çok mutlu. Hepimiz öyleyiz.
Cidden.
Hepimiz öyleyiz ama annem de çok ayrı bir şey.
Evet, evet.
İlla ki burada sizlerle
Size.
Anne eve gidelim, karnım bayağı
görüyormuşsunuz gibi.
Evet.
ağrıyor üstüne attığımda.
Babanın az işi var. İşi al bekle. Hı. Ne?
Allah'ım her şeyleri korusun.
Anne. Anne bir şey
Amin.
Herkese, herkese.
diyebilir miyim be?
Bütün çoluğu çocuğu
Tamam bebeğim.
Bir şey diyebilir
da.
Tamam.
miyim?
Anne tamam, veda edelim bebeğim.
Ben bir şey diyebilir miyim?
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Allah sizi korusun.
Amin.
İyi akşamlar.
Sen ne diyeceksin kızım? Sen de söyle, öyle kapatayım.
Bugün kitapta iki sayfa hepsi doğru.
Aferin çocuğuma, aferin. Sabah gitmeyeceğim diye direndi ama güzel yapmış derslerini. Hep böyle ol çocuğum. Aferin çocuğuma.
Hepsi, hep nasıl olayım?
Hep nasıl olayım?
Anne bir de bakmadan.
Her zaman bilersen olursun böyle.
Anne bir de bakmadan.
Bilmezsen nasıl olacaksın?
Anne bir de kimseye bakmadım.
Oh, kopya çekme. Kopyalık iyi değil. Hiç iyi değil.
Öğretmen kopya mı çektin dedi, yok dedim ben de.
Ay çocuğumu severim ben.
Aferin dedi sonra.
Tamam bebeğim. Haydi bay bay de bakalım. Haydi arkadaşlar, görüşmek üzere.
Ay, güle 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 iyi günler.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Güle güle. Allah sizi korusun.
Allah'a emanet olun. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Bizde kalın.
Allah emanet olun.
Kanalımızda kalın.
Güle güle güle.
Bizi izlemeye devam edin.